Evet, bugün Minecraft filmiyle karşı karşıyayız.
Önünde bu akşam.
Şimdi sizlerle beraber bu videoyu izleyeceğiz. Hani başından sonuna kadar. Çok durdurmamaya çalışacağım ama bir yandan da e, videonun tam halini izlemek isteyenler aşağı linki koyacağım. Gidip kendiniz fragmanı da izleyebilirsiniz. O kadar kötü bir fragman ki Türkiye'de bile gündem olmadı. Kimse videosunu çekmedi, biliyor musunuz? Hani o kadar kötü ki yani duymamış olma ihtimaliniz var. Bakalım. Bakalım. Bir şey söyleyeyim mi? Şu manzara çok güzel abi. Evet, durdurmayacağım dedikten sonra direkt ilk sahnede durdurmam. Şu manzara çok güzel. Devam edelim. Niye gerçek insanlar? Niye live action abi bu film? Minecraft'ta gerçek su modu.
Bugün Minecraft bir nokta yirmi güncellemesiyle gelen
Evet. Manzara gayet güzel. Sonra diyorsun ki abi bunlar kim? Bu kıyafetler ne? Bu devam ediyorum. Oyuncuların alakasızlığı beni benden aldı. Ya, ya, yani ne, ne diyeceğim abi? Yani dilim dolandı, bakar mısın? Bu ne? Bu ne? Bu koyun niye pembe bir? Bu C G I ne iki? Bu niye gerçekçi yaptınız abi koyunu? <laughs> Bir ara hatırlıyor musun? Sonic filmi çıkmadan önce Sonic'in C G I'ı mal gibi. Aynı bu.
What the hell?
Abi ne kadar komik ya, görüyor musunuz ya? Of, bu arada <laughs> bu, bu elindeki ne oğlum? <laughs> Avengers'tan Tesseract değil mi oğlum? Bu, bu ne bu? Tamam. iki bin yirmi beşte. Oo, ne oluyor? Bak şimdi e, aslında güzel bir sahne. Ne bileyim işte e, Minecraft Legends'taki ve Minecraft Dungeons'taki o Nether'ın dünyayı ele geçirme konsepti hoş bir konsept ama bu ne abi, bu C G I ne ya? Ne yaptınız ya?
Önünde.
Ok ve yay ne abi? İki tane çubuğu birleştirmiş ya. Bu ne? Devam ediyorum. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söylemeyeceğim. Devam. Salın. Evet, bu arkadaş ne craft diyor tam olarak. Bak durduracağım tam orada. Hayal gücünüzü salın ne abi türkçe ekibinize ya. İlk başta düzgün bir şey craftlıyor gibi. Bu ne craftlıyor abi şu an? Bu şu aha yazısını görmezseniz ne craftlıyor abi? üç tane şey koymuş böyle öylesine. Ya Instagram'da belki karşınıza çıkmıştır. Bilmiyorum, belki Minecraft bir nokta yirmi iki güncellemesiyle gelen bir şey olabilir.
Minecraft bir nokta yirmi güncellemesiyle gelen.
Arkada T N T'ler falan var ama o bir dakika, spoiler yedik. Spoiler yedik, bu kim? Devam.
Anything you
Normalde ben videoyu iki kere çektim arkadaşlar. Şimdi dürüst olayım. İlkinde mikrofonumun sesi çok kötü çıkmıştı. O yüzden silmek zorunda kaldım. İlk çektiğim videoda aşırı sinirliydim. Şu an biraz daha şakaya vurmaya çalışıyorum, açık söyleyeyim. Ağaçlar Minecraft'ta böyle mi abi? Bu ne abi, bu ne? Ne abi bu ne? Ya şimdi bana şey yapabilirsiniz abi. Ay, sakin ol. Abi gerçekten çok sinir krizi geçireceğim. Neyse devam edelim.
can dream about here, you can
Yani burada niye piksel piksel yazdınız? O zaman her şeyi madem e, Minecraft dışı yaptınız. Bu ne abi? Oo bak bak bak. Şurada e, şey diyaloğunu e, hayal edebiliyor musunuz? Yani bu karakter şey diyecek birazdan. Arkamda değil mi? Falan yapacak yani. Tam öyle bir komedi, böyle iğrenç komedi sahnesi değil mi ya? Yine spoiler yedik iki. Nether güzel olmuş bu arada. Hani o kadar da e, dürüst olalım yani. Doğruları söyleyeceğiz. Bu ne abi, burada bir taht var galiba. Evet, bu Steve kendisi de söyleyecek şimdi.
Who are you?
I am Steve.
<laughs> Şimdi oyuncu seçimine zaten e, hepimiz aşikarız yani oyuncu seçiminden.
Five Nights at Freddy's. That.
Tamam abi, en komik film sizin, en komik oyuncular sizin abi, en meme sizsiniz yani. Tamam, devam edelim.
Okay.
Okey.
This guy is such a tool bag.
Bu ses ne abi? <laughs> Evet, efsanevi Minecraft logosu. Nereye gitti abi on? <laughs> Bir Minecraft filmi. Logo güzel bu arada. Logoyu sevdim. Ya genel olarak ee, harita şekilleri falan çok hoşuma gitmese de gene de iyi. Live action olması batırıyor abi. Mesela abi bu ne? Bu ne? Abi arka planlara falan bak, ne güzel yapmışsınız ya. Ya konsept de güzel. Abi ve gitmeyi düşünmüyorum açık söyleyeyim. Şimdi de gelin şunu sizlere göstereyim. Evet, bu da e, Alumio adlı arkadaşımızın, abone de oldum, like'ımı da attım. Gidip siz de izleyebilirsiniz. Açıklamaya da linkini bırakacağım. Umarım telif yemem. Bu videoya bir bakalım. Bakın bunu da bir tamamen yüz bin aboneli bir YouTuber kendi başına bu fragmandan bu zamana kadarki süre içinde yapmış. Yani hangisi daha iyi? Bunun ben sesini falan kapatacağım. Hani bunu bayağı böyle hızlandırılmış şekilde izleyelim abi. Ben bir yandan da arka planda konuşayım. Yani baksana abi şu manzaralara. Yani evet, şöyle bir şey var. Şu bile kurtarmıyor bu filmi. Şöyle kısayım sesi. Şu bile bu filmi kurtarmıyor, açık söyleyeyim. Şu Minecraft efekti bile filmi kurtarmıyor. O kadar mal gibi bir senaryo olmuş ki. Ama şu bile gerçekten bir şeyleri
Who are you?
I'm Steve.
ilerletmiş abi ya. Bakar mısın?
Okay.
Evet, e, şimdi Minecraft filmi hakkında genel düşüncelerimden bahsedeyim. Arkadaşlar ya film olmamış abi. Yani Sonic'teki vakadan çok daha kötü bir şeyle karşı karşıyayız açıkçası. Neden karşı karşıyayız? Şöyle bir şey var.
Arka planda bu niye oturuyor abi? Madem konuşacağım bu dön. Yani bu düzelebilir bir hata değil Sonic'teki gibi. Sonic'te ana karakteri yer değiştirdiler. Animasyonu baştan yaptılar. Burada ne yapacaksın abi? Bütün film çöpe mi atacaklar? Ya çok kötü olmuş. Çok kötü olmuş. Yani Warner Bros. Animations'ın içinde kim dedi bunu abi böyle? Hani biz böyle yaparsak izlenir ya. Hani çok para kazanırız. Çok meme olur falan filan. Kim dedi abi bunu? Yani kimin fikriydi abi bu? Kimin aklına geldi bu? Yani büyük bir rezillikle karşı karşıyayız. Gerçekten komik olduğunu sanan insanların yaptığı ama komik olmayan bir film ortaya çıktı. Rezillik, rüsvalık. Gerçekten rezillik, rüsvalık. Hani ne diyeceğimi artık bilmiyorum. Ne desem gerçekten bilmiyorum ya. Bomboş rezil bir film, açık söyleyeyim. Hani gerçekten çok kötü bir film. Hani ne olabilirdi? Bunu e, live action değil animasyon şekilde yapsalarmış aynı karakterlerle. En azından filme giderdi. Hani en azından filme giderdi. Ya ne bileyim abi, Minecraft Dungeons gibi güzel oyunlara imza attılar. Hani tam tutmasa bile oyunlar güzel sonuç olarak. Oyunlar tutmadı ama oyunlar güzeldi. Minecraft Dungeons grafikleriyle Minecraft Dungeons gibi e, bir şeyler yapabilirdiniz. Ya da abi Minecraft Story Mode'a biz büyük bir haksızlık etmişiz. Ben şu an onu, Story Mode çok daha güzeldi. Story Mode'u ben e, hem oyununu hem Netflix'teki dizisini bitirmiş birisi olarak söylüyorum. Hani ya bilmiyorum ya, çok büyük işler çıkabilirdi bu filmden. Ben e, biraz hayal kırıklığına oynadım. Biraz değil, bayağı büyük bir hayal kırıklığına uğradım. Sizlerin de öyle olduğunu düşünüyorum. Bu arada neden olmadığımı söyleyeyim. Hani uzun zamandır neden YouTube kanalıma devam etmediğimi e, artık anlatma vakti geldi diye düşünüyorum. E, arkadaşlar çok uzun zamandır e, F NAF fan oyunuma e, devam ediyorum. Çok büyük talihsizlikler yaşadım. Çok büyük olaylar yaşadım. F NAF oyunumda çıkmadan sizlerin karşınıza e, çıkacak yüzüm olmadı, açık söyleyeyim. O kadar çok sizlere söyledim işte bu oyunu ben çıkaracağım. F NAF oyunu yapıyoruz, çalışıyoruz üstünde diye sizlere defalarca söyleyip üstüne hala çıkaramamış olmak benim için bir utanç kaynağı oldu. Ee, dedim ki artık ben bu F NAF oyununu çıkartayım. Onun videosuyla dönüş yapayım. Sonra bakarız hani ne kanala devam edecek miyiz, etmeyecek. Ee, bu e, kanala devam etmediğim süreçte bile videolarımı izleyen, yorum atan, abi lütfen geri döner misin diye Discord'dan yazan insanlara çok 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 teşekkür ediyorum. Ee, siz bana motivasyon sağlıyorsunuz. E, F NAF oyununun dosyaları birkaç kere silindi arkadaşlar. Yani birkaç kere dediğim e, Google Drive üzerinden yedeklediğim bir projeydi. Ee, ama birkaç kere silindi. Tekrar yapmak zorunda kaldım ve şu an e, bitmek üzere. Bitirdiğim zaman demo versiyonuyla karşınızda olacağım ve kanala da geri dönüş yap- yapacağım. Evet, o şekilde. Sözün kısası Minecraft filmi rezalet. İnşallah düzeltirler. İnşallah bu şeyden vazgeçerler ki hiç öyle bir şey olacağını düşünmüyorum. Artık anlaşmalar bitmiştir. Hani paralar konuşulmuştur çoktan. Ve film muhtemelen bitmiş ki fragmanı yayınlanıyor. Yani bundan geri dönüş olacağını düşünmüyorum. Ee, koca bir rezillik var elimizde. Onun harici dediğim gibi F NAF oyunumu çıkardığımda geri kanala. Arkadaşlar bu videoyu izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.